Uzmanim.net'ten hepinize merhaba. Bu videoda arkadaşlar Opera'da VPN'i nasıl aktif edeceğinizi anlatacağım size. Aslında çok basit ama bulamayan arkadaşlarım var. Bazı videolara yorum olarak yazmışlar. Bu videoyu onlar için çekiyorum. Opera tarayıcısında biliyorsunuz ki yerleşik bir VPN var. Bu VPN'i istediğiniz zaman aktif edebiliyorsunuz ve yasaklı sitelere girebiliyorsunuz. Opera tarayıcısını açtıktan sonra birkaç tane yönteminiz var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hızlıca hemen şuradan O harfine, yani Opera menüye tıklayıp yeni özel pencereyi seçerseniz VPN seçeneği burada aktif hale gelecektir. Bunu da tıklayıp şuradan VPN'i açabilirsiniz. Altta arkadaşlar sanal konum bölümü var. Burada en uygun konumlardan birini seçebilirsiniz. Duruma göre Avrupa, Kuzey ve Güney Amerika veya Asya'yı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sırayla deneyebilirsiniz çünkü hepsinin hızları çok fark ediyor. Bir diğer gelen soru da Opera VPN çok yavaş. Bunun için yapabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sınırlı sayıda burada konum var ve dünya genelinde bu konumları kullanan binlerce kullanıcı var. Doğal olarak VPN'i normal bir VPN'den daha yavaş. Bu birinci yöntem. Özel taramada açtınız. Peki özel taramada değil de normal taramada kullanmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Şuradaki arkadaşlar görüyorsunuz Opera menüsüne, kolay kurulum menüsüne tıklıyorsunuz ve aşağıya doğru scroll yaptığınızda şunu göreceksiniz. VPN ayarlarda etkinleştir var. Buna tıklıyorsunuz. Bir uyarı penceresi gelecek. Buna tekrar gösterme deyip anladım diyorsunuz ve şuradaki VPN'i açık hale getiriyorsunuz arkadaşlar. En alttaki ayarı da aktif hale getirirseniz tarayıcıyı kapatıp açtığınızda VPN sürekli aktif olur. Şöyle hemen kapatacağım. Açtım. Bakın şu an VPN otomatik olarak aktif ve devrede. Artık buradan istediğiniz sitelere girebilirsiniz. Sanırım OK Rule vardı girilemeyen. Bakın VPN devredeyken girilebiliyor. VPN'i kapatırsak ne olacak? VPN'i de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. İlginç. Ben de hala açılıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar OK Rule'da sanırım videolarım açılmıyordu. Böyle bir sıkıntısı vardı. Şunu kabul edelim. Bakalım.
Yo, videolarda açılıyor. İlginç. Belki TürkNet kullanıyorum. Belki bundan dolayı kısıtlama olmayabilir TürkNet'te. Çünkü bazen servis sağlayıcılar da fark ediyor. VPN'im hala kapalı. Açıkçası şu an aklıma gelen yasaklanmış bir site yok. En son Wikipedia vardı. Onu da açtılar. Evet arkadaşlar, bu videoda çok basitçe Opera'da VPN'i nasıl açarsınız, nasıl aktif edersiniz bundan bahsettim. Eğer Opera ile ilgili sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa bu videoya yorum yapabilirsiniz. Yorum yazarak da ve videolarımızı beğenerek de bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.